Bayağı bir agresif, çok inatçı bir köpek. Verdiğimiz yerde bayağı sıkıntılar çıkardı. İnsanlara falan saldırdı. Bayağı zorlukları yaşattılar.
Binlerce yürek tek bir soru arkadaşlar. Bu köpek böyle agresyonluyken, bu kadar agresifken içeri nasıl gireceğim? Biraz daha girdim alanına, bakalım ne tepki gösterecek. Nasıl içeri? Bak bak görüyorsun değil mi? Nasıl surat ifadesi değişiyor arkadaşlar. Şöyle sırtına dokunduğum zaman. Evet, aferin sana. Evet arkadaşlar, tasmasını taktım. Şu an kontrol bende. Bana biraz daha güvenmesi için onu biraz daha seveceğim şöyle. Kötü bir niyetimin olmadığını zaten köpek fazlasıyla anladı. Şimdi sahibine doğru götüreceğim. Bakalım tepkisi ne olacak arkadaşlar. İşte bu! İşte bu! İşte bu! İşte bu!